再见。 23 Ocaktan beri süren endişeli bekleyiş sona erdi. Vatandaşlarımızı sağlıklı bir şekilde aramızda görmekten çok mutluyuz. Üzücü günler yaşadık. Üç hafta sürdü. Başlangıcı özellikle üzücüydü. Hiç bu kadar ağır bir korsanlık hadisesi ben hatırlamıyorum. Çok kimse de hatırlamıyor. verebiliyor musunuz? 267. Umarız bu gibi çok üzücü hadiseler tekrarlamaz ve e, gerekli önlemler alınır. sus. Murat alay ben Murat alay. Duyuyorum. Ha, ha. Ne Murat. İyi, iyi misin kardeşim? Şimdi grupta mali sorucu. Tamam, sen sakin ol. sıkıntı yapma. Şirket görüşmelere başlamış. İkinci... Şu an durumun nedir? Onu söyle bana. Kör bir şekilde seyir yapıyorum Murat. Kör bir şekilde seyir yapıyorum. Eee ben de bacağımdan yaralandım. Söylemedim bir şey de. Tamam sen... Ee... Ee, nasıl söyleyeyim? Ya... Hiçbir ee, Bir şey yok da şey, bütün radar ektif hepsini sökmüşler kablolarını. Hiçbir şey çalışmıyor, bir tek radar çalışıyor. Tamam sen sıkıntı ee, bir yapma Furkan, şey, şey sahilden uzaklaşmaya bak. Ben topal gidiyor bir şekilde. Valla rota verdiler, verdikleri rotada götürüyorum gemiyi, başım felaket ağrıyor. Başım aynısından kaldık işte bir de yağcı kaldı. Yağcının da karnında şanatlar var. Kursun var. i̇kinci mühendis öldü. 15 kişi aldılar. Ben de götürüyorum gemiyi. Tamam sakin ol İkinci mühendis şu Biliyorum an işte. nerede? İkinci mühendis şu an nerede? Ben sakinim. Bir şey yok ya. Tamam. Cenaze şeyde ya. E, Şeyde yekede daha kaldırmadık onu şeyine ceset torbası arayacağım aşağı ineceğim daha uçlar duruyor sürekli şirkette şey sarı haber halinde işte. Onlar da takip ediyorlar. Geminin bari ayrı bir sistemi var. Ee, i̇zleme sistemi, tracking. Tamam. Oradan takip ediyorlar. Rota böyleymiş. Böyle gidiyoruz 160'a. Bakalım. Tamam. Ne Sen Anlamadım. sakin ol kardeşim. Geri, geri her şey hallolacak inşallah. Bakalım işte. Gemiyi salim bir yere götürüyoruz. Sen sakin ol. Geri her şey hallolacak inşallah. Bir sıkıntı yapma kendine. Anlamadım. Olacak olacak ya. Ben içeri şey, kurtulduk değil de yazık. Ötekilerin var ya dövdüler döve aldılar ya. Dövdüler hani çok fena dövdüler. Şirket ajantayla falan temasa geçmiş. Söyle, söylediler mi sana? Söylediler söylediler. Ben her gün haberden beni arıyorlar sürekli. Ben de şimdi bir ağrı mi alsam diyorum da tek başıma yok. Ardiyada almamayı düşünüyorum. Çünkü uyku tutarsa yani ne ayısın var ne bir şeyin var kör topal gidiyoruz bir de çarpmayalım bir yerlere. Tamam sen kendine yani dikkat et. Yok yani. Sen Arada kendine dikkat et. Yok yani. Çift tek diye. Aynen aynen. Şey yok sıkıntı yok. Dikkat et sen de kendine. Gemide misin? Şey? Ha şu an gemideyim ben. FPV'den arıyorum ben de seni. Aa eyvallah sağ olun. Tamam hadi fazla meşgul etmeyin ben işte, şirketten ben de falan ararlar seni. Kimsen şey. cevap gelmemişti internette gitti. Tamam, tamam, hadi görüşək. Tamam, mən səni arıram. Oturana qaş.